Arkadaşlar aşırı, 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 aşırı mutluyum. Niyesini sorun. Ben her gün P K X D'ye girip o yeni gelen şey var ya, içinden şey X D Plus aga biletti. Ben fotosunu yana koyacağım. Söz, söz veriyorum. Arkadaşlar onun çıkmasını bekliyordum. yüz veya yüz elmas falan çıkmasını falan bekliyordum. Ama her gün açtığımda bana yirmi elmastan falan filandan falan çıkıyordu. Ve bugün açtım. Dedim niye video açayım ki, zaten hiçbir şey çıkmayacak. Ama açtım ve o bilet çık- Aa, bilet nerede? Aa, galiba çıktı ya, bu yüzden yok oldu. Neyse. Aşırı mutluyum arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Çok güzel. İlk kez zırhım olacak. Admin lütfen bütün şeylerde bu şeyden yap. Premium biletten şeyden kutudan çıkmasını sağla. Arkadaşlar bu altı yüze kadar şey yapanı var ya, onu da yapacağım ben. Onu bile yapacağım ben. Aşırı mutluyum. Ve premium diye galiba günlük şeyim var ya, arttırma. O bile dört yüz K, dört yüze <laughs> çıkmış arkadaşlar. Ben de şimdi bunları burada açmak istemiyorum ama çok güzeller. elliye yakın çıkacak diye biliyorum arkadaşlar. Yani herhalde öyle bir şekilde çıkacak. Tam emin değilim. Yani anlatabiliyor muyum? Ama çok güzel. Hayatımda hiçbir zaman bunu beklemezdim bu arada, biliyor musunuz? Hiçbir zaman. Hiçbir zaman bunu beklemezdim, beklemezdim. Ama çok güzeller. Zırh çok iyi bu arada. Zırha bayıldım. Zırh mük. Zırh mükün mükü. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar. Bay bay.